Karşıladılar gerçekten. Hala çok heyecanlıyım. Ee, hepsi her bir teker teker özenle giyinmişler, süslenmişler. Çok şık ve çok güzel görünüyorlardı.
E, beğendiniz mi Azeri kızlarını?
Sahnede heyecan var idi sizdə, heyecan.
Beğenmemek ne mümkün, bakar mısınız? <laughs>
Hə, heyecan vardı sizdə sahnəyə çıxan zaman.
Fazlasıyla.
E, tabii yani size de zaten e, az önce de söylemiştim, ben zaten çok heyecanlıyım. E, bir de bu kadar kalabalığın karşısına çıkmak tabii ekstra e, heyecan yaratıyor bende.
E, Fotoğraflara baktınız mı?
Peki
Yani gönderdiler mi size?
özel müsaade
Hangi
Ee, o
almışsınız daha inşallah.
fotoğrafları?
o seçeceğiniz o iki e, kız.
Henüz değil.
Ha.
Hı hı.
Peki bizim yıldızlar nasıl beğendiniz mi? Yusuf, Röya, Nigar.
Beğenmez miyim? Tabii ki zaten önceden de.
Hiç dinle, dinlemiştim.
Aa,
Evet, evet.
Kameralara bakın ama.
Evet, evet. Ee, çok zor oluyor ya öyle kameralara bakarak
bir yerde çekelim.
Tamam, ben böyle dururum.
konuşmak. <laughs> Kusura bakmayın lütfen.
Evet.
Zaten dinlediğimi söyledim kuliste. Ee, hepsi e, işinde çok profesyonel ve e, çok iyi olduklarını e, ben de anlamış oldum.
Tamam. E, bir anons alabilir miyiz? Biz, evet, A T V Magazin onlarla.
Anons mu?
Lütfen. Olmaz? Tamam.
Yox, e, bir soru da soracağım.
Sorular.
E, Yemek yiyebildiniz mi Azeri yemeği e, konferansda?
Hayır, yiyemedim.
Hala yemediniz.
Hayır, hala yiyemedim.
Gezdiniz.
Sadece eee diyette değilim <laughs> yani.
Diyettesiniz galiba.
Eee, şey, öyle bir fırsatım olmadı. Yani biliyorsunuz zaten e, koşturmalı bugün. Eee, sadece bir, bir çorba ve patates yiyebildim. <laughs>
E, normal
Gezebildiniz. Gezebildiniz.
Gezemedim. Mm-mm, gezemedim.
Gezemediniz. Dönüş ne zaman?
Bu gece.
Aha. Maalesef gezemeyeceksiniz.
Evet, maalesef ben de çok üzülüyorum ama artık bir dahaki sefere muhtemelen buraya gezmeye geleceğim.
İnşallah.
İnşallah.
e, yəqin ki, Ka- Kadir Kadirlə gəlir. Kadir bəylə gelirsiniz. Yalnız gəlməzsiniz yəni.
Belki de. Neden olmasın, aynen. <laughs>
Var mı sorular?
Sorumuz yoktu. Yok. Sual. Bir tane resim olur.
Teşekkür ederiz.
Foto olar mı?
Bir foto alalım.
Ee, nasıl olacak o?
Selfie.
Selfie.
Olur mu?
Selfie, hep birlikte.